Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy A on bir telefonunun kutu açılış videosuyla karşınızdayım. Ee, bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ağırdan kutu içeriğine ve kutuyu açmaya başlayalım. Şöyle ben beyaz rengini sipariş ettim arkadaşlar telefonun. K V K yazıyor. Ee, burada belirli şeyler. Bir de şurada şöyle e-maili kapattığım zaman görebileceğiniz şekilde white renk otuz iki gigabayt odak yapalım. Aynen. Şöyle odağımızı ortaya alalım tekrardan. Şimdi ağırdan kutumuzu açmaya başlayalım. Biraz şuradan şöyle yapsak kutuya zarar vermeden çıkarabiliriz umarım. Odak kaybediyoruz. Şöyle odak yapalım. Aynen. Şunu açalım arkadaşlar ve kutu içeriğine bakalım. İncelemesi e, biraz kullanmaya başladıktan sonra gelecek arkadaşlar. Onu öyle ayarlayacağım. Evet, şöyle açabildik sonunda. Evet, kutumuzu nasıl açacağız? Şuradan şöyle mi? Şöyle mi? Ha, şu kağıdı da şöyle yırtalım. Hı. Evet, sonunda çıkarabildik arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Bunda işimize yarayacak bir şey yok. Şuradan kaldıracağız. Şöyle, evet. Telefonumuz burada. Şurada okumayacağımız klasik gereksiz bilgiler. Evet, şuradan telefonumuza ulaşabiliyoruz. Diyecektim ki baya bir şey geldi. Evet. Samsung Galaxy A on bir şu an elimizde. Evet. Type-C var. Hemen odaklayalım. Type-C var. A on bir. Şurada yazanları okuyalım. Triple kamera, finger scan, o Infinity O display. Evet, ekranın şu kısmında kamera. Triple kamerada değil, üçlü kamera dizilimi. Finger, parmak izi. Evet, şimdi telefonumuzu şuraya koyalım. Hatta şunu açalım. Şöyle. Ee, nasıl açacağız? Yapacağım lan. Heh. Evet. Evet, kaldırdık. Şöyle açalım. Evet. A on bir yazısı geldi. Şöyle açıla dursun. on beş wattlık bir hızlı şarj adaptörü geliyor arkadaşlar.
Burada Type-C kablo ve burada da bakalım. Evet. üç buçuk milimetrelik bir jack girişi olan bir kulaklık geliyor. Çok giriş seviyesi kulaklık. Onunla pek bir işimiz yok. Evet arkadaşlar. Şimdi telefonumuz açılsın. Bir ilk menüsüne bakalım. Ondan sonra da videomuzun kapanışına gelelim. Şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel gözüküyor aslında. Android başlatılıyor. Evet. Güzel. Gayet güzel. Evet. Başlayalım yazısı geldi. İlk defa açıyorum ben de dediğim gibi. Evet. Şurada kameramız var. Hemen odak yapalım. Kamera. Güzel bir yere konumlandırılmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kutu açılışı bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.